Bir, şu yaptığımız tek ayak sırtının altında ve oturuyoruz. Burada bir kurtulma şansı var. Şu vücudu, alt vücudunu sol tarafına doğru yürüyor adım adım.
Dönerek.
Yürüyor, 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 yürüyor. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Karnının üstüne dönüyor ve üstüne iniyor.
Ama o kol nasıl?
Söyleyecek, söyleyecek. Sabret.
İki türlü bunu durdurabiliriz. Bir, arkadaşım bu tarafa doğru yürüyor kurtulmak için yapacağım şey ne olmalı? Ben kolunu şu tarafa doğru. İlk önce ne yapıyordum?
Gittiği yönün tersini açıyor.
Aşağıya. Şimdi küçük parmak istikametinde şöyle. Ve arkadaşım eski yerine geliyor. Onu getiriyorum, getiriyorum. Güzel. Ve ondan sonra şayet dönmesini istemiyorsanız kemerinden tutabilirsiniz ve kırışınızı yine yapabilirsiniz.
Tek elle. Sol elle.
Şimdi dönmesini engelliyoruz.
Ya da sağ elle.
Bacağından da tutabilirsiniz. Fakat kemer güzel bir yer. Burada kırışını yapabilirsiniz. Bu aklınızda olsun. İki kere deneyelim. Arkadaşım dönecek, dönüyor, dönüyor. Durdurmak için ne yapıyorum? Şu kolu şu tarafa doğru kırıyorum.
Geri geldi.
Eski yerine getiriyorum ve kemerden tutuyorum. Yerini öğrendi tabii kerata.